Neyi? Bakayım neredeydi kapı?
Ay yani sonunda okula varabildim.
Anne.
Şöyle sıramı.
Tamam. Efendim?
Ay ne zaman gelecek bunlar ya, bari şuradan gelene kadar şuradaki
Ay sen de mi kalsan orada? Ne yapsan Ayşe? <laughs> Ayşe, babanın yanına gitsene sen de bakayım.
kalemi alayım, yazı yazayım bari. Öğretmen de sorarsa kartopu kartopu suçlu değilse.
Ay, ben hadi ben kapatayım. Sen bebeğin yanında
Ah sonunda ben de geldim yani ya. 2 saatten beri okul yolundayım Allah aşkına.
Olmuş anne.
Merhaba Merhaba Feyza. Ay merhaba Kartopu. Yani iyi ki de geldin yani. Ben sabırsızlıkla bekliyordum. Ne yaptın sen öyle yerleri boyadın mı? Evet, seni suçlayacağım. Sen öğretmene söyleyeceğim. Ben öğretmenler odasına gidiyorum.
Nasıl?
Öğretmenim, öğretmenim. Efendim Kartopu. Feyza şey yapıyor. Masaları falan karalamış kaleminle. Sonra da diyor ki sonunda geldin, şimdi ben seni öğretmene şikayet edeceğim.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Sen karalamışsın gibi yapacağım. Çünkü ben suçlu değilim gibi göstereceğim kendime dedi.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Aa tamam, ben onu şimdi döverim sınıfta. Ay ben de gideyim ya Allah Allah.
Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş.
Sonuna gelen Feyza. Ne var ya? Düşen kendisi. Ay sen benimle dalga mı geçiyorsun Feyza? Geçebilirim. Seni sınıfta göreceğiz. Şimdi ikiniz de beni yalnız bırakın. Ah görüşemezsin.
Sen git bebeğini uyutsana ya.
Öğretmenim siz haklısınız, ben size tutuyorum.
Baban da izin
Tamam kardeşim, ben bu konuyu sınıfta konuştum. Bay bay.
Odaya bak bakayım orada mı?
Ay ben de gideyim şöyle.
Tamam hadi.
Ben de seni böyle öğretmeni şikayet ederim işte. Oh oh. Sen bana şimdi ohu çektin. Ben de seni şimdi döverim. Oh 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 oh. Kaldım ortada şimdi.
Ne bu?
Ah. Ay ne oldu bana be?
Ha, ayakkabım nerede pardon bilmiyorum.
Ödüm çıktı. Ya sen ne yapıyorsun gıcık mısın?
Hamburger.
Ya yine geldi. Öğretmenim söyleyeceğim bize söyleyemez. O yüzden de ya gitme başımdan. Ay geç mi kaldım acaba? Hemen sınıfa geldim. Hemen gideyim.
He? Kızlar geç kaldım mı? Hayır, görüyorsun sınıfta bir tek biz varız. Ne oldu sana, neden sinirlisin? Şu an herkesi tırmalayıp ve ısırabilirim. Neden? Çünkü şu Feyza beni deli ediyor. Beni itliyor, abartıyor. Mesela şöyle şöyle kelimeler söylüyor. Öğretmene söyledim. Söyledim, sınıfta onunla boğuşacağım. Ben de sana teneffüste anlatırım. Tamam, ben de sırama geçeceğim. Ay. Ya neden çekiyorsun tüylerimi be? Allah Allah. Ay bugün de gıcıklar günü müdür nedir? Allah Allah.
Bu savaş sonra.
Evet, merhaba. Şimdi neden böyle yeni bozuk? Ay hiç cevap kaldıramayacağım. Renkli cupcake. Lütfen gider misin başımızdan? Öğretmene söylerken duyacaksın. Ya niye itliyorsun beni be? Allah Allah. Herhalde kavga çıktı. Ne oldu çikolata? Ben de bilmiyorum, bana da anlatmadılar. Biz de kitap okuyalım, öyle resim falan yapalım. Öğretmeni bekleyelim. Aynen. Ay ben birazcık şöyle sırama geçeyim. Ya bugün de herkesin sinirini bozuk, kimse neden konuşmuyor. Normalde herkes enerjik olur. Şşş. Susar mısın mor? Ya benim adım mor değil bir kere. Mor çiçek. Sen bana mor diyemezsin. Ay şöyle sınıfa geçeyim artık ya. Aa, ilk defa bu kadar sakinler, ne oldu acaba? Mor çiçeğe sorarım. Mor çiçek ne oldu? Ay sorma, ben de bilmiyorum. Çikolata ne var? Ne oldu? Ya herkesin ne oldu ne oldu ne oldu, yetti artık ya, yeter. Ay tamam, bir soru sorduk, Allah Allah. Ay bari çocukların yanına gideyim sınıfa. Merhaba çocuklar. Günaydın öğretmenim. İyi dersler çocuklar. İyi dersler öğretmenim. Buyurun oturun. Çocuklar, sınıfta bir problem çıkmış. O problemi çözmek istiyorum. Kartopu ve Feyza arasında bir sorun çıkmış. O olayı bilen birisi bana anlatabilir mi? Ay sonunda öğreneceğiz. Aynen yani ya. Ay sonunda öğreneceğiz değil mi?
Aynen ben çok merak ettim. Evet, olayı bilen birisi bana anlatsın dedim. Hiç kimse anlatmadı. Çikolata ne var öğretmenim? Sen anlatır mısın? Öğretmenim ben yarım yamalak biliyorum. Hiç bana sormayın. Ya Tarık Beyza aranızda ne çıktı? Öğretmenim ben size söyledim. Öğretmenim ben size öğretmenler arasında anlattım, duydunuz. Tamam. Aranızda ne çıktı anlaşılıyor. Peki neden bunu birbirlerinize yaptınız onu anlamıyorum. Ya öğretmenim şuna bir şey söyle. Valla geberteceğim şimdi ben. Beyza sen arkadaşına ne yapıyorsun? Sen çok kötü bir arkadaşsın. Seni şimdi anneni arayıp idareye götüreyim mi? Müdürün odasına götüreyim mi? Tamam. Ben şimdi seni ananı babanı da arıyorum. Söyleyeceğim ve müdüre gideceksin. Ay yani.